Hibrit ders yapıyoruz. Arkadaşımızla hem yüzde yapıyoruz hem de bu dersi kaydediyoruz. Hem de bu ders kapsamında bu derse ilgilenen kişiler, e, profesyoneller ya da akademisyenler isterse gelebiliyor. Dersimizin bir önceki bölümünde bir arkadaşımız girmişti. E, kendisi soru sordu. Bu nedenle de hibrit ders e, modelini aslında bu derse uyguluyoruz. Hem arkadaşımızın yüzüne bakıyorum, hem dersimizin kaydını yapıyorum. Daha sonra bu dersi dinleme imkanı olsun diye YouTube'a yüklüyorum. Hibrit ders modeli uygulanıyor. Karşılıklı yüz yüze ve kayıtlı ortamda bu dersi yapıyoruz. Şimdi ikinci aşamada dalga dispersiyonu ve sismik verilerdeki etkilerine bakacağız. Bundan önce kalemimin seçeneğini ayarlamam gerekiyor. Evet, demek ki dispersiyon önemli bir şey. Dispersiyon gösteren dalgalar ve dispersiyon göstermeyen dalgalar var. Cisim dalgaları dispersiyon göstermez. Dispersiyon gösteren dalgalar yüzey dalgalarıdır. Dispersiyon bu şekilde çok net gözüküyor. Bakın derinliğe doğru gidildikçe e, dalganın e, frekansı e, ve genliği değişiyor. E, bu nedenle de dalgaların e, genliği, frekansın derinlikle değişmesi olayı biz dispersiyon diyoruz. Bu durumu yüzey dalgalarında gözlüyoruz. Yüzey dalgaları işte Rayleigh dalgası, Love dalgası bu özellikleri gösteriyor. Genellikle Rayleigh dalgası ve Love dalgası M A S W olarak bilinen yöntemle sıkça kullanılıyor ve bu dalgalar üzerinden, bu dalgaların analiziyle S dalgası e, modellemesi yapılıyor. Evet, dispersiyon nedir? E, buradaki animasyon e, gösteriyor. Tekrar açıklamasına bakmak isteyenler için de demek ki dalga periyodunun ya da frekansının yüzey dalgalarında derinliğe bağlı olarak değişmesidir dedik. Evet, görüldüğü üzere bu özellik nasıl kullanılıyor? Bakın e, sol tarafta slowness dediğimiz e, frekansla ilişkili durumdan kaynaklı olarak e, aşağı doğru nedir? Zaman artıyor. Ne demiştik? Zaman ile dalganın genliği değişiyor. E, bu nedenle de farklı e, genliklere ya da farklı frekanslara sahip ya da farklı periyotlara sahip. Bakın periyot bu nasıl değişir buradan görebiliyoruz. Periyot bu şekilde değişiyor ve bu periyodun değişmesi yüzey dalgalarında gözlendiği için bu periyodun farklı noktalardaki büyüklükleri bize neyi veriyor? Farklı e, tabakaların derinlik bilgisini bize veriyor. Evet, e, demek ki dispersiyon gösteren dalgalar nedir diye sorulduğu zaman e, ya da dispersiyon hangi dalgalarda gözlenir diye sorulduğu zaman yüzey dalgaları diyeceğiz. Yüzey dalgaları denince Rayleigh dalgaları ve Love dalgaları. M A S W yöntemi hem Rayleigh dalgalarında hem de Love dalgalarında uygulanıyor. Genellikle yapılan akademik araştırmalarda Love dalgalarına uygulanan M A S W yönteminde bulunan tabaka derinliklerinin daha hassas olduğuna ilişkin çalışmalar var. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, benim dispersiyonla ilgili söyleyeceğim konu bu dersin ikinci bölümünde anlatmam gerektiği için bunlarla ilişkili. Üçüncü bölüm olarak da e, mikrotremor analizleriyle zemin karakterizasyonu ve deprem riski değerlendirmesi nasıl yapılır? Bununla ilgili bilgi vereceğim. Gelecek haftanın ödevini arkadaşımıza sunacağım. Bu şekilde dersimizi bitireceğiz. Evet, bu ders kapsamında benim bulmuş olduğum literatür, e, mikrotremor ve örnek uygulama e, Hırvatistan'dan, Ivanek şehrinden. Şimdi mikrotremor ne demek? E, yerin titreşimi, yani yere bir kaynak uygulamıyoruz. Yalnızca ortamı dinliyoruz ve bu ortamdaki gürültü e, ve enerjiye bağlı olarak yer titreşiyor ve bu titreşimi bizler kaydediyoruz. Ve bu kaydedilen titreşimde, bu titreşim iki tane yönü var. Bir yatay yönde titreşiyor, bir de dikey yönde titreşiyor. Yatay yönde titreşime ne diyoruz? H, yani horizontal yatay titreşim, düşey yönde değil titreşimdi. E, V yani vertical düşey e, titreşim. Bu ikisinin oranı bize mikrotremor çalışmalarını veriyor ve ikisinin e, H bölü V oranı ortamdaki frekans değerini veriyor. Bakın buradaki frekans değişimi neyi gösteriyor? Ee, kırmızıya doğru frekansların artması, işte siyaha doğru frekansların azaldığını gösteriyoruz. Temel olarak mavi ve kırmızılar belirgin. Demek ki e, frekans niye artar? Frekansın arttığı yerlerde ne olur? E, frekansın arttığı yerde daha çok titreşiyor demek. Değil mi? Daha çok titreşiyor demek. Daha çok titreşmesi ne demek? E, işte yüksek titreşimli alanlar ve düşük titreşimli alanlar. Şimdi titreşim önemli. E, niye önemli? Çünkü temel e, titreşim periyodunu bizler bilirsek ne yapabiliriz? O titreşim periyoduna uygun yapıları tasarlayabiliriz. Demek ki kırmızıda tasarlanacak yapı ile mavide tasarlanacak yapı aynı olmayacak. Mavide tasarlanacak yapının titreşim periyodu kesinlikle e, Mavi renk ile gösterilen titreşim frekansından büyük olmayacak, eşit olmayacak. Kırmızıdaki gösterilen e, alandaki alanlardaki titreşim periyodu da oradaki binanın e, kat yüksekliğinin bu titreşim periyoduna eşit olmayacak ve düşük olacak şekilde tasarlanması gerektiğini gösteriyor. Tabii neticede bu çalışma yapılmasaydı bizler e, e, genellikle bu mikrotremor çalışmaları yapılmadığı için şehirlerin e, mikrotremor ya da yerin titreşim e, özellikleri dikkate alınmadan e, şehir planlaması yapıldığından kaynaklı olarak e, altı Şubat depreminde özellikle binaların rezonansa girdiğini, e, temel titreşimiyle, zemin titreşimiyle bina titreşimi üst üste gelmesinden kaynaklı olarak binaların yıkıldığını, rezonansa bağlı, e, titreşim çakışmasına bağlı e, yıkımlardan kaynaklı insanlarımızın öldüğünü, binaların yıkıldığını, ekonomik olarak zarara, ülke olarak hepimizin uğradığını görmüş bulunuyoruz. Demek ki niye yapılıyor bu çalışma? Bu çalışma demek ki bastığımız yer her yerde aynı titreşim büyüklüğüne eşit değil. Şimdi baktığımız zaman bunun nedeni niye diye baktığımız zaman, çünkü nedeni genellikle titreşim frekansı zemin direnciyle ilişkili. Zemin direnci Avrupa deprem kriterlerine göre, Eurocode dediğimiz Avrupa deprem kriterlerine göre V S otuz ile belirleniyor. Bakın V S otuz değeri kırmızı olan noktalarda <clears throat> demek ki ne oluyor burada? Kırmızı olan noktalarda V S otuz değeri daha dirençli alanları gösteriyor. Mavi olan alanlarda daha direnci düşük alanları gösteriyor. Yeşil alanlarda direnci ne yüksek ne az, orta dirençli alanları gösteriyor. Demek ki e, bu çalışılan alan, yani Hırvatistan'ın Ivanek şehri bu zemin direnç durumuna göre ve bu zemin direnç durumundan kaynaklı e, yerin titreşim e, özelliklerine göre e, tasarlanırsa, oradaki binaların e, yeniden kentsel dönüşüme girmesi durumunda yerin titreşim ve yerin direnç özellikleri esas alınırsa o zaman ne yapılacaktır? E, buradaki bina güvenliği depreme karşı daha yüksek olabilecektir. Şimdi bu harita e, önemli. Demek ki e, yerin titreşim e, frekansı e, yerin e, sismik hız değişimiyle ilişkili. Buradaki sismik hız değişimi V S otuz. V S otuz e, önemli bir parametre. E, otuz metreye kadar olan tüm katmanların ortalama hızını veriyor. Ve bu şekilde de demek ki e, titreşim şiddeti ya da frekansı ile e, o titreşimin ölçülmüş olduğu zemin e, direnç durumu birbiriyle ilişkili olduğunu bu iki harita bize çok net olarak gösteriyor. Şimdi diğer bir çalışmaya bakarsak, diğer bir çalışmada e, mikrotremor çalışmasının nasıl yapıldığını gösteriyor. Mikrotremor çalışması, bakın burada. <clears throat> Şimdi özellikle mikrotremor için bir alet var. Bu alet e, üç bileşenli bir e, ya sismik hızı ölçer ya da sismik ivme ölçer. Hız ölçer ya da ivme ölçer. İkisinden birini de kullanabiliyoruz ama genellikle hız ölçer e, e, tercih ediliyor. E, ve bu kapsamda da demek ki e, aletimizi koymuş olduğumuz nokta bakın burada. Burada kayıtçı aleti burada koyduk ve bu noktada bir ölçü alıyoruz. Ve bu ölçü süresi yaklaşık olarak otuz dakika ile otuz dakika ile kırk beş dakika arasında değişiyor. Bunların standartları var. Bilimsel yayınları işte arkadaşımıza bugün referans olarak verdim burada. iki bin on dokuz yılında yapılan bir çalışma Microtremor Observations and Site Characterization. Evet, demek ki bakın bu makalenin başlığı bile aslında çalışmanın amacını gösteriyor. Urban area, yani şehirlerde e, zeminleri karakterizasyon ve mikrotremor gözlemler. Demek ki e, zemin karakterizasyonu ve mikrotremor gözlemler. Şimdi mikrotremor gözlem dediğimiz H bölü V olarak e, bilinen e, değerlere karşılık geliyor. Bakın burada üç hertz ölçülmüş. Şimdi ne yapıyoruz? Bir defa üç bileşen ölçüyoruz, öyle değil mi? Buradaki e, değişik renkler e, neyi gösteriyor? Yatay, düşey e, yönlerdeki ölçülen değerleri gösteriyor. Bu siyah değer de onların ortalamasını gösteriyor. Bakın average diyor. Hepsinin ortalaması. Demek ki üç bileşen ölçtük. üç bileşen derken üç bileşen nedir? Bir doğu batı yönünde ölçüyoruz. İki kuzey güney yönünde, yani bir kuzey güney yönünde ölçüyoruz. Bir doğu batı yönünde ölçüyoruz. Bir de e, düşey yönde ölçüyoruz. Şimdi üç bileşenin titreşim oranı hemen hemen bu bölgede aynı olarak gözlenmiş. Bunların ortalaması da siyah olarak e, ortalama değer geçirilmiş. Burada neye bakıyoruz? Burada baktığımız değer maksimum değere bakıyoruz. Maksimum değer nerede? Bakın maksimuma nerede ulaşılmış? Hangi bileşenin ulaştığı önemli değil. Burada önemli olan maksimum değeri ne yapıyoruz? Burada ne yapıyoruz? İşaretlenmiş. Bakın buradaki maksimum değer üç nokta sıfır üç. Şimdi başka bir noktaya gittiğimiz zaman Başka bir noktaya gittiğimiz zaman gene e, benzer şekilde işte bu evin önünde e, bir ölçüm yapılıyor. E, buradaki maksimum değer bir öncekinden biraz daha büyük, altı nokta sekiz. Şimdi maksimum değer artması ne demek? Maksimum değer çok titreşiyor ne demek? Çok titreşmesi e, ya da az titreşmesi. E, bu titreşim e, süresini değiştiriyor. E, frekans burada nedir? E, periyodun tersidir. Şimdi frekans büyüdükçe ne oluyor? Frekans büyüdükçe periyot küçülüyor. Yani çok titreştiği yerde e, ne oluyor? Periyot daha küçük oluyor, değil mi? bir bölü yedi ile bir bölü üçü karşılaştırırsak demek ki bir bölü üçte e, periyot daha yüksek oluyor. Burada bir bölü yedide daha küçük oluyor. Demek ki bir önceki yerde e, depremi daha çok hissediyor. Depremin hissedilme süresi büyüyor. Çünkü burada e, frekans küçük, periyodun tersi olduğu için. Bir öncekinde de depremin e, frekansı büyük. Yani depremin e, büyük olduğuna göre depremin hissedilme süresi daha küçük. O zaman depremin hissedilme süresi niye daha küçük? Çünkü oradaki zemin daha dirençli olduğu için depremin hissedilme süresi daha küçük. Bir önceki yerde depremin hissedilme süresi e, bir bölü üç olduğu için daha büyük. Çünkü daha büyük olması nedeniyle oradaki zemin direnci daha düşük olduğu için. İşte bu şekilde ne yapabiliyoruz? Şehirlerin e, site karakterizasyonu, bakın burada şehirlerin site karakterizasyonu belirleyebiliyoruz. Şimdi bu makaleler e, önemli makaleler. E, arkadaşımıza ödev olarak bu makaleleri ben vereceğim. Şimdi bu kapsamda e, bu dersin bu kısmını bitirdim. Ödev kısmını da burada kısaca bir açıklayayım. Ödevler de e, şey kadar e, önemli. Vize notları kadar önemli. Şimdi ödev kısmını da bu kaydı şey yaptıktan sonra açayım. Öncelikle ne yapmam gerekiyor? Engineering sayfamı açtım. Tekrar paylaş demem gerekiyor. Evet, Engineering Seismology. Geldi mi sayfa? Tamam. Şimdi burada Suggested Papers'lar var. Bu makaleden birini seçiyorsun. Hangi, herhangi birini seçiyorsun. Bu makalelerden birini seçiyorsun. Mesela hangisini seçmek istersin burada? M A S W var, Seismic var. Ee, mesela bugün okuduğumuz makaleydi. Efendim?
Üçüncüyü diyelim. Tamam. Şimdi buna dokunuyoruz. Bak üç dokunduk buna. Buradan geldik. Tamam, buraya kadar basit. Bundan sonra yapman gereken çok basit. Aşağı iniyorsun. Bak, Browse Figures var. Gördün mü? Bana dokunuyorsun. Şimdi bu makalenin şekilleri yükleniyor. Bakalım şekiller ne? Bu makalenin şekilleri bu. Şimdi bu makalenin şekillerini alıyorsun, P P T'ye taşıyorsun. Gelecek hafta on dakikalık bir sunum olarak hazırlıyorsun. on dakikayı geçmeyecek şekilde sunum olarak hazırlıyorsun. Tamam mı? Makale kaç şekli var? Bak nerede ölçü yapıldığını anlatıyor. Ee, mikrotremor ölçüm noktalarını gösteriyor. Site'ları gösteriyor. Mikrotremor ölçüm alınan yerleri gösteriyor. İşte bu şekillerin detayını gösteriyor. Sismik hız nasıl değişiyor? V S otuz nasıl bulunuyor? Detayları gösteriyor. Bunlar nedir? H V oranı her bir istasyonda. Çünkü o, bir sürü istasyon kullanmışlar. H V oranı nasıl gözlenmiş? Bunları işte V S otuz hızı, bak ne, buradaki V S otuz hızları nereden baksa iki yüz metreye kadar inmişler. Bakın bunu gösteriyor. İşte burada gözlenen büyütme, frekans büyütme arasındaki ilişki. Gene sismik V S otuz, burada V S otuzu geçmiş, V S altmış var. V S altmış bunları bu şekilleri alıp bu şekilleri kullanarak işte ne anlama geliyorsa buradaki jeoloji veriyor. Buradaki V S otuz derinliklerini veriyor. Ondan sonra burada işte farklı frekans aralığındaki büyütme e, dağılımını veriyor. Ve burada işte e, zone bir, zone iki, zone üç ayırmış. Zone beşe kadar çıkmış. Onları veriyor. Bunları teker teker e, işte çalışmanın yapıldığı şehirle ilgili bilgi veriyor. Nasıl bir şehir? Bizdeki şehirlere benziyor. Yüksek binalı yerler. Belki bu çalışma esas alınmıştır. Ve bu şehrin e, önemli bölgelerinden bahsediyor. Evet, genel olarak bu şekilleri alarak on dakikalık bir sunum. Bu makalenin e, burada e, kısmında indirebiliyorsun. Download kısmı var. İndirebiliyorsun. Download deyip makale indirebiliyorsun. Yapay zekada yararlanarak da sunum hazırlayabilirsin. Şimdi bir on dakikaya geçmeyecek şekilde artık yapay zeka destekli hazırlayabilirsin. Bir sunum hazırlayacaksın. Bu e, şekilde makale tabanlı haftalık sunumlar vererek seni biraz okumanı ilerletmek istiyorum. Yani uluslararası çalışmalarla ilgili okumanı biraz ilerletmek istiyorum.
Hem de sunum deneyimini ilerletmek istiyorum. E, bu şekilde e, çalışmayı yapabilirsin diye düşünüyorum. Yani şekiller var. Makale indirilebilir. Bu makale e, yapay zeka yükledim mi Türkçe'ye de çevirebilir. Ya da bu yapay zekaya istersen e, şekillerden bir sunum hazırlatabilirsin. Önemli olan bana bir sunumu hazır hale getirip anlatman yani. Anlaşılır bir şekilde anlatman. Anlaşılır olması için de anlaman gerekiyor. Anlamadığın yerleri yapay zekaya soracaksın. Bu nedir, bu ne değildir, bunu nasıl anlatayım? O şekilde e, bir sonraki hafta e, bunu da ödev olarak, ikinci hafta ödevi olarak e, şey yapmış olalım. O zaman Cuma günü e, tekrar buluşmuş olacağız. Bu kısmı da ben burada durdurmuş olayım. Evet.